Merhaba arkadaşlar, ben Asım. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, skinimi değiştirdim arkadaşlar. Evet, başlayalım. Hmm. Ah! Çıktım ya. Evet arkadaşlar. Demirleri almıştım en son. Şimdi çıkacağım buradan. Ama nasıl? Dönönönö. Tabii ki kürek yardımıyla. Akşam lan lanet. Akşam oluyor arkadaş. Lan oğlum ne biçim maden. Evet. Hadi oğlum. Lanet. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Ev nerede? Geçmişim. Hadi. Bir dakika ya. Oha. Şarjım ne ara azaldı lan? Abi. Neyse. Şarjımız. Arkadaşlar kapanırsa durduracak, duracak zaten otomatikman. O yüzden hmm, neyse. Kapanacağı için lanet olsun. Hayır. Şarj bitiyor. Yok yok yok. Pişirelim mi? Dın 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 dın. Kömür koy. Şarjımız azalıyor. Öleceğiz. Lanet olsun. Neyse. Arkadaşlar, e, devam ettirdiğimiz serilerden bazıları gelmeyecek. Yani Limbo serisi gelmeyecek. Control serisi de gelmeyecek arkadaşlar. Bir de Stranded Survival. Onu çok beğenildiğini sanmıyorum zaten. Ee, o yüzden çekmeyeceğiz. Minecraft çekebilirim.
Arkadaşlar Agario diyorsunuz. Agario da kasıyor tablet. İnternette olduğu için kasıyor biraz. Ya da baya. Oynanmayacak şekilde kastığı için çekmiyorum. Evet, demirlerle. Ne yapalım? Kılıç yapmayacağım. Zırh mı yapsam? Ee, kazma yap, kazma. Başka ne yapalım? Kova mı yapsak? Hayır hayır. Bir stick daha yapalım. Ee, ee, neyse bu kalsın. Ben düşünemiyorum. Tamam, iyiyiz. Bizim tablet de sıkıntılı ya. üçten sonra şarjı gitmiyor. Bitmiyor yani. Neyse. Oha. Uçuyor lan. Oh man. Yok böyle bir şey. Aslında Minecraft'ta var. Yani değişik oyun. Neyse. Ya burada da yapacak hiçbir şey yok. Evi mi büyütsem? Büyüteyim mi? Aynen aynen. Büyütelim evi. Ya da şu an gerek yok. Boşver. Hmm. Dekorasyon mu yapsam? Ne yapsam? Madene gidelim hadi. Allah Allah Allah. Allah. Allah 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 Allah. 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 Atlayabilirim. Atlayamadım. Ne oluyor lan? Demir. Oğlum sus su bir sus ya. İnsan su akıntısını sever ama ben sevmiyorum. Yani seviyorum da oyunda sesi iğrenç. Hadi. Demir için her şeyi yaparım. Her şeyi. Her şeyi yaparım. Demir gel abicim. Var mı başkanım? Var mı? Allah lan.
Bitti mi bura? Tamam. Al demirleri. Bir sürü demir yani. Ne yapacağız? Zırh yaparım bunlarla da. Daha var mı? Yok. Eh. Şarj. Hayır. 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 Lanet olsun. Hemen bitebilir. Bunun bir çık ya. Geri mi çıkıyorum ben? Neden yavaş gidiyorum ben? Bu ne acı? Duvardan mı geçtim? Bir şey mi oldu? Ah! Lanet olsun. Abi ne oldu lan? Kaldım. Bu mu yapıyor yoksa? Abi geçemiyorum. <laughs> Çık. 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 Başarabilirim. Bunu yapabilirim. Başarabilirim. Ah. Ah. Ya. Hayır. Lanet olsun. Arkadaşlar birinci bir geleceğim. Bir dakika. Arkadaşlar uçuyormuşuz. Bakın uçuyorum şu an. Oo. Bakın. Oğlum bu ne lan? Yok böyle bir şey. Minecraft'ta uçuyoruz arka. Kötü olmuş bu şey. Öyle donması falan. Oo, uçuyor. Abi değişik oyun. Oo. Hadi. Hadi gidelim, kazdık o kadar. Şarj kaç? Bir bir.
Abi bir kömür, demir bulduk, kömür bulamadık. Yok böyle bir şey ya. Ah, öleceğiz. Arkadaşlar birazdan kapatacağım. Ay. Evet. Şunu da koy. Hmm. Hadi koy. Koy. Tamam. Sıkıldım. Manzarayla bitirelim. Dur. Şu uçan adayla. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.